Cino! Cino!
Ne şans be. Köpeği buldum. Sahibine verince paralar cepte demektir. Yaşadık.
Cino! Ah, ah Cino! Oy, buldu sahibini gidiyorsun değil mi? Geldi bizim kapıya. Döktü babamın yamağını. Ama çok sevdim onu.
Sevilmeyecek gibi değil ki kerata. Kim görse bayılıyor.
Benim de vardı memlekette bir köpeğim. Adı Karabaş. Hey gidi rahmetli anamla beraber büyüttük onu. Bir şey diyeceğim abi. Nerede oturuyorsun? Yani bu çok uzakta mı kaçtı geldi?
Ee, biz şeyde oturuyoruz. Ee, Boğaz'da.
Oy, ta oradan mı kaçtı geldi?
Ee, tabii tabii oradan geldi.
Vay kerata vay. <laughs> Peki bu herif ne bildi de buraya gelip aradı onu? Var bunda bir dümen.